Canlı yayın nerede var? Ben de gidiyorum ona bak.
Hadi
Mertcan Bey hadi bakayım. Şu çamurun hakkını ver. Şu an zemin komple çamur.
Oğlum gittikçe sapladı aşağı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu sefer olacak hadi. Hadi be. <laughs> Çok kayıyor abi teker. Kırmızı çamur zemin arkadaşlar. O yüzden tutunamıyor. Adam. Gel şu arabanın haline bak. Bak.
Ha burada mıydınız?
Şş.
Göremiyorum da ben.
Bu araba beyaz renkli bir araba. <laughs>
Gözükmüyor değil mi hiçbir şey? Abo! <laughs> Annem ağzıma sıçacak benim. <laughs> Dedi ki arabayı kirletme, yarın yola gideceğiz. <laughs>
Kirli değil ya. Biraz çamur olmuş o kadar araba. Başka bir şey yok arabada. Yoksa beyaz renk araba. Alihan geliyor.
Ya var ya vallahi.
Adamda lastik var oğlum.
Hiç hiç zorlanmıyor ya.
Etme!
İncinirsin, yapma.
İncinmişsin dediler. <laughs>
Kanka böyle dursan abi efsane fotoğraf çıkar ha.
Evet, bu araba normalde beyaz arkadaşlar.
Abi gel gel.
Az <laughs> önceki çamurdan sonra bu hale geldi. <laughs>
Tamam abi hadi.
Nasıl gözüküyor?
Çocuklar yemeğe bekliyor diyor.
Bir daha çek. Kanki bir daha çeksen ya.
Otomatikmiş hem de.
Vallahi otomatik 4.7 benzin.
Kanka muazzam çıkmadı mı?
Vallahi çok güzel çıktı kanka.
Boyundan arabanın yüksek olduğu anlaşılmıyor ki.
Aynen. O yüzden arabayı biraz daha yükseltmek lazım. Şart.
Kimler var abi canlı yayında?
Vay be. Bizden kimse yok.
Yok mu?
Yok. Bitti mi? Bu kadar mı aksiyonumuz?
Ya abi motor bir dinlensin ya.
Gidiyoruz mu?
Kendine gel.
Tamam, daha sonra devam edeceğiz. Kapatıyorum şu an.
Ben hatırlamıyorum.
Kanka yıkamızı yola böyle git.
Engin gelmiyor musun Engin?
Camları temizle.
Öyle gizli gizli izliyorsun oradan. Bak adamlar ne hale getirmiş L200'ü bak.
Hakkını verdik, hakkını.
Bak neredesin? Buralar Engin'den sorulur dediler.
Sen yok.
Evet, ben olsam
Adam önümü görmeden gidiyorum diyor.
Abi şu camı bir çeksene Allah aşkına. Şu camı bir çeksene içeriden. Ya da dışarıdan çek.
Hadi Mertcan abi ya, dönmüyor muyuz?
Görünmüyor ki.
<laughs> Cam filmi de var, hiçbir şey gözükmüyor.
<laughs>
Hadi.
Abim şu arabaların altını temizleyelim.
Engin bekliyoruz bak seni.
Bak saat çok geç, arabayı yıkayacağız. Saat 7'ye geliyor.
Vallahi ben bir şey diyeyim mi? Geçen 2,5 saat
İyi peki, yeni
Ben su içeceğim zaten.
Ben de bir kepçe tutacağım, kabası takıp gidelim.
yıkattıysan yapacak bir şey yok.
Hadi öyle yapalım o zaman.
Bir dahaki
Şu ileride
Oğlum seninki
sefere o zaman.
arabanın altını bir yıkayacak mıyız?
kirlenmedi bu sefer ha.
Benim geçen daha fena oldu.
Kapatıyorum yayını. İyi akşamlar arkadaşlar.
Değil mi? Geçen çünkü asılıp da strap'le de asıldık. O Amaro.
Abi.